Şimdi şey de söyleyeceğim.
Tabii tabii.
Güllü'nün bir de iş arkadaşlarından Ersin diye biri çıktı. Her gün biri çıkıyor. Konuşuyorlar falan. Fakat şimdi ben adamın konuşmalarını dinledim. Hemen biraz peşin hükümlü davrandım. Çünkü bayağı sosyal medyayı takip etmiş, oradan yorumlamış gibi geliyor bana. Keşke ya iş arkadaşısınız, beraber o kadar çalışmışsınız. Keşke bildiklerinizi anlatsanız da şu sosyal medyadan duyduklarınızı içine eklemeseniz diyeceğim ama şöyle anlatıyor. Ben özet geçeyim hemen. Diyor ki ben Tuğyan'ın bu konuda suçu olduğunu düşünüyorum diyor. Oğlu da diyor mezara işte tabutun başında özür diliyor. Bu susturulduğunun gösterdiğinin işaretidir. Çünkü neden diyor? Oğlu diyor zaten annesinin sırtından geçiniyordu diyor. Sırtından geçindiği annesini sömürdüğü için şimdi sömürecek başka birini buldu. Annesinden onun için özür diledi diyor. Sömüreceği kişi kim? Tuğyan'ın nişanlısı Iraklı bir iş adamı olduğu söyleniyor ya. Onu sömüreceği için ve Tuğyan'ı da o Iraklı iş adamı, yani biz sana para veririz, sen bu konuda konuşma, Tuğyan'ı kurtaralım anlamında konuştuğunu, bundan dolayı da oğlu da susturuldu, gerçekleri bunun için anlatmadığını dile getiriyor. Yani bunlara baktığınızda tabii o kadar kesin anlatıyor ki olayı. Sonra sıkışınca da tabii benim söylediklerim birer iddia deyip finalde kapatıyor.
Tabii hangi programı dinleyip kimlerden neler aldığını bile tek tek sayabilirim şu anda.
<chuckles> Kesinlikle. Yani ben de kimleri dinlediğimi
Bu ortaya bir derleme olmuş çünkü görgüye dayalı hiçbir bilgisi yok. Kendisinin enstrüman çalmak dışında adli bilişimle ilgili herhangi bir adli psikiyatri ile ilgili herhangi bir eğitimi olduğunu da zannetmiyorum.
Bir şey daha söyleyeceğim. Evet, bir şey daha ekleyeceğim.
Bazen çok iddialı yorumlar yapmak için bazı şeyleri biliyor olmak lazım.
Müthiş. Ve şimdi şeyi de ekleyeceğim. Tabii olayı uçuk seviyeye getiriyor. Bir programı daha ekliyor içinde.
Hı hı.
A harfiyle başlayan bir kanal var diyor. Her gün saat 10'la 1 arasında bir program var diyor. Kim bu? Müge Anlı. Yani Müge Anlı'yı kastederek diyor ki oradaki avukat diyor, orada da avukatlık yapıyor, yorumculuk yapıyor da o avukat herkese susun demiş diyor. Tuğyan'ı da susturmuş. Yani Rahmi'yi Rahmi Özkan zannedip oradaki hani diğer avukatı da Rahmi Çelik'ti galiba.
<laughs>
Onu Rahmi Özkan zannedip uçuş moduna geçip bir de Müge'yi de işin içine, Müge Anlı'yı da işin içine koyarak bu kanal üzerinden herkes susturuluyor falan diye de olayı şey yapıyor.
Evet. Ah ah.
Yani hikayeye götürüyor. Abi dedim sen ne içtin? Ve programın sunucusu aa öyle mi? Cana falan diye şaşırıyor. Programda Beyaz TV'de Esra Esmeci
Yani evet evet yani o tepkiden de hangi kanalda olduğunu anlayabiliyoruz falan diyecektim.
Evet.
Siz benden daha çok yaşayacaksınız. Yani biz bu tür yorumları izlemek istiyorsak Twitter'a gidebiliriz. Hatta odanın altında yayının şeylerini aynen Nevin Hanım, Rahmi Çelik zaten biz karıştırmadık, onlar karıştırmış.
Rahmi. <chuckles>
Odanın altındaki yorumları izlediğimizde bazen uçuk kaçık bu tür senaryolar yazanların var olduğunu da görüyoruz. Yani hani atmanın da bir şeyi vardır, dozu vardır.
Çok derleme bir atma olmuş. Ben bu konuda yorum bile yapmıyorum. Abicim sen sazını çal, şarkını söyle. Bu işleri de bilenlere bırak diyorum. Bu konuyu da geçiyorum.
Evet, yani gerçekten de lütfen bakın, tanımıyorsanız, yani bir fikriniz, bir bilginiz yoksa şu yayınlara bağlayıp da milletin kafasını çorba etmeyin. Bildikleriniz varsa da önce savcıya gidip aktarın. Ardından da çıkıyorsanız program program gezin ama gerçekten yani ben böyle dinledim, adamı ciddiye alayım dedim. O Müge Anlı'ya girdi, Rahmi'ye girdi. Her şey çorba, o iş adamı, aşiret, terör, töre.
Aa, yapmayın. Yani hangi mahkemede hangi dava bakılır tarafından bile konuşanlar var. Bilmiyorsan bana sor diyenler var.
Evet, değil mi? Evet, şimdi ben sorayım bu <chuckles> daha dosya halledilmedi ama daha biliyorsun soruşturma devam ediyor ama bu cezaya gitmiş diyorlar, sonra asliye geçmiş diyorlar.
Evet. İhtimal suç cezaya gider.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şundan dolayı gider. Şimdi bakın, suç ceza mahkemesi yargılama yapan bir mahkeme değildir. Daha önce anlattım, tekrar anlatayım. Suç ceza mahkemesi diye de bir şey yoktur. Suç ceza hakimliği vardır. Eskiden de suç ceza mahkemeleri. Eskiden ıncırık cıncırık belli bir zaman aralığındaki davalara bakan bir mahkemeydi. Sonra suç ceza mahkemeleri kapatıldı. Suç ceza hakimlikleri oldu. Suç ceza hakimliği genellikle savcılık dosyalarında vesairede savcıların arama izni gibi, tutuklamanın, tutukluluk halinin devamı vesaire gibi konularda inceleme istediği mahkemelerdir. Bir yönüyle bizim dışarıda özgürlük mahkemesi diye bildiğimiz aylık incelemeleri yapan mahkemelerdir. Bunun dışında arama kararları, yakalama kararları, tutuklama kararları vesaire gibi konularda savcılıkların illa bunlar için bir mahkeme kararı gerektiği için onay makamı gibidir. Onun dışında trafik suçları ve kabahatlerle ilgili seri yargılama usulüyle cezaları kesen vesaire vesaire yapan mahkemelerdir. Bunun dışında orada hiç boşanma davası bakıldığını görmedim. Sulh hukuk deseydi bir derece tutarı vardı da suç cezada hiç olmaz o işler. Yani şu anda tabii bir tatbikat yapıyor ya. O tatbikatı yapabilmek için suç ceza mahkemesinden bunu yapabilmek için arama izni gibi düşünün. Suç ceza mahkemesine bildirim yapmış, oradan da bir izin almış olabilir. Çünkü dosyayı şeye verecek, keşfe çıkarıyor. İlla ki bir hakim onayı gerekiyor ya. Onun için suç ceza mahkemesine gitmiştir. Doğrudur. Ama o gidişler bir tuşa basıyorsunuz gidiyor. Onlar da bir tuşa basıyor geliyor geri. Yani fiziki dosya gidip gelmiyor.
Yani dosya savcılık daha raporları toplamadı. Hemen hakimliğe gönderdi mi?
Tabii tabii. Yo işte bu keşif yapmak için izin, mahkeme izni, mahkeme kararı gerekiyor ya.
Onun için.
Onun onayı için gidip gelmiştir.
Ama bu olay yani bunlar davayı yanlış anladılar.
Budur.
Hepsi oraya gitti, yargılama başladı falan diye veriyorlar.
Kimi yargılıyorlar?
İşte olmayan kişiler, hayalimizde kurduklarımız. <chuckles> Casper yargılanıyor. <chuckles>
Yani üç harfleri yargılıyorlar herhalde. <laughs> Yani biri itti öbürü arkadan çekti falan mı diyecekler? Merak etmeye başladım ben de. İlginç. Yani suç cezaların mevcut fonksiyonları odur.